Herkese tekrar merhabalar. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi bir günlerden pazar. Sizlerden gelen soruları bu şekilde yaptığım yayınlarla cevap vermeye devam ediyorum. İlk olarak bir izleyicimizin başvuru göçmenlik dairesi tarafından üç ay önce alındı. Henüz parmak izi vermedim. Bu durum normal mi? Evet, çok normal. Yapmış olduğum daha öncesi birkaç yayında bu durumu ifade etmiştim. En azından içinde bulunduğumuz durumda özellikle parmak izi verilmesini gerektiren başvurularda parmak izine bakan yönüyle bir gecikme olduğu aşikar. Fakat stres yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Eğer başvurunuz alındı, işlem görüyorsa, e, yani parmak izi de yakın zaman içerisinde gelir diye tahmin ediyorum. E, bu şekilde durumu tecrübe ettiğim için sadece bilmenizi istediğim üç ay olduğunu söylemişsiniz. E, anormal bir durum olmadığını veya size özgü bir durum olmadığını bilin isterim. Diğer taraftan on yıllık yeşil kart başvurumu yaptım. Göçmenlik ofisinden mektup aldım. Elimdeki kartım Ağustos yirmi dört iki bin yirmi birde sona eriyor. Acilen Türkiye'ye gitmem gerekli. Seyahat edebilir miyim? Tabii ki edebilirsiniz. Kartınızın süresi olduğu için extension letter elinizde bulunmasa bile kartınızın süresi olduğu süre zarfında seyahat edebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Ama olası kartınız expire olduktan sonra tekrar içeriye giriş noktasında uzatma yaptıktan sonra size gönderilen orijinal extension letter'ın yanınızda bulundurmanızda fayda var. Bu da böyle ekstra bir not. Yani olası eğer ki kartınızın süresi sona erdikten sonra, e, hala Türkiye'deyseniz ve buraya giriş noktasında bir problemle karşılaşmak istemiyorsanız bahsini ettiğim şekilde orijinal extension letter on sekiz ay uzatıldığını gösteriyor zaten. Onun yanında, yanınızda bulunmasında fayda var. Diğer taraftan evlilik üzerinden yeşil kart başvurumu yaptım. Sağlık raporu göndermediğim için eksik belge var olarak göçmenlik dairesi tarafından bir mektup gönderildi. Bu tabii çok sıklıkla karşılaşıyor. Bizim de çok tecrübe ettiğimiz bir durum. Bunda stres yapılacak bir şey yok. Mektubun ne anlama geldiğini öncelikli olarak ifade edeyim. Sağlık raporunu göndermiş olduğunuz dosya içerisinde göndermediniz. Şu an postayla göndermeyin. Interview'e gelirken getirmeyi unutmayın. Bunun sizin işleminize bakan yönüyle herhangi bir şekilde bir gecikmeye sebebiyet vereceğini düşünmeyin. Sadece bir hatırlatma, interview'e giderken yanınızda mutlaka getirin anlamına geliyor. Diğer taraftan yakın zaman içerisinde yapmış olduğum, e, bir önceki video veya videolarda, e, özellikle videoların altına, e, gelen sorularda J bir olsun, F bir olsun konsoloslukların ne zaman hani randevu vermeye başlayacağı noktasında, e, sağ olun benim hani fikrimi soruyorsunuz. Ama şu an itibariyle içinde bulunduğumuz dönemde ki Türkiye'ye bakan yönüyle konsoloslukların çalışma şekli noktasında inanın fikir vermek çok kolay olmuyor. Benim sadece tecrübe etmiş olduğum durumu ben sizlerle paylaşıyorum. Özellikle aile birleşimi dosyalarında Amerikan vatandaşı kişinin, örnek veriyorum, eşine, yirmi bir yaşının altında çocuğuna ve anne babasına yapmış olduğu hani başvurularda konsolosluk ki özellikle Ankara Amerikan Konsolosluğu full kapasite çalışmasa da bir işlem yaptığını tecrübe ediyorum.
Ama diğer konsoloslukların özellikle non-immigrant diye ifade edilen yerleşme niyeti taşımayan işte E kategorisi, B kategorisi veya F kategorilerinde şu an itibariyle evet randevu vermediğini e, biliyorum. Ama ne zaman verir sorusunun cevabını dürüst olmak gerekirse bilmiyorum. Ama olası bir gelişme halinde mutlaka sizlerle paylaşırım. Diğer taraftan şu da çok sıklıkla soruluyor. Özellikle e, D V iki bin yirmi bir e, çekiliş talihleri ki ben birçok yayında e, bir mağduriyet olduğunu hani ifade ettim. Mağdurları diyebilirim. E, onların özellikle hani iki bin yirmi bir otuz Eylül'e kadar yeşil kart vizelerini almaları gerekliliğini, bunu da birçok yayında ifade etmiştim. E, konsoloslukların şu an itibariyle bu noktada da servis vermiyor oluşları tabii onlar adına e, stresli bir durum. Amerika'ya gelme, Amerika'da bir şekilde Adjustment of Status noktasında bir başvuru. Bunun yolu yöntemi var fakat zamanlama çok önemli. E, diğer taraftan e, tabii ki hani iki bin yirmi bire bakan yönüyle şu an itibariyle çok pratiği olan bir çözümleme olmayacağını düşünüyorum. Fakat iki bin yirmi ikiler noktasında tabii önümüzdeki günlerde konsoloslukların e, nasıl bir çalışma yapacağını kestirmem çok mümkün değil. Fakat hani bilinmesini istedim. Özellikle Amerika'da bulunan, e, bir statüsü olan, e, ve Amerika içerisinde kalarak yeşil kart statüsüne geçiş noktasında işlem yapmak isteyen kişiler, e, benimle irtibata geçebilirler. E, bu yayının altında telefon numaramı ve bilgilerimi paylaşıyorum. Diğer taraftan yayını kapatmadan önce bilmenizi istediğim Messenger, WhatsApp ve benzeri uygulamalar üzerinden soru cevap ne yazık ki yapamıyorum. Sizden ricam eğer mümkünse yayının altında paylaşmış olduğum e-mail adresine sorunuzu gönderebilirsiniz. E, mutlaka hani en müsait zamanda geri dönüş yapmaya çalışırım. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, olası soru ve sorularınız noktasında yayının altında paylaşacak olduğum e-mail adresine gönderebilirsiniz. Kolay gelsin diyorum. İyi pazarlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.